Oo, evet. Kırmızı artık çok güzel şey yaptı alttan.
Tamam, bembeyaz.
Bilemiş gibi.
Bilemedim, kendin yani.
Ya bu iş dedelerden kalan bir işti. Bizim Rize'deki evin altında körük hala duruyor. Yani yedi nesil dedemin adını biliyorum ama başka bir meslek bilmiyorum. Ben aslında İktisat Fakültesi mezunuyum ama doksan yılından, doksan bir yılından beri bıçak yapıyorum. O da Türkiye'de istediğim gibi bir bıçak bulamadığım için, olan bıçak da çok pahalı olup biz de öğrenci olup e, paramız yetmediği için bıçak yapmaya başladık. Devlet başkanlarına, Abhazya Devlet Başkanı'na gitti yaptığım bıçak. E, Abdullah Gül'e gitti, Ahmet Davutoğlu'na gitti. Bu Serdar Kılıç var, doğadaki insan biliyorsunuz, onun kullandığı bıçakları ben yaptım. Bir fuara gezmeye gittiğimiz zaman bile Allah razı olsun birçok insan yolumuzu kesiyor. Çok farklı yerlerden ismimiz tekrar kulağımıza geliyor. Kaliteli yapmaya çalışıyoruz, iyisini yapmaya çalışıyoruz. Yaptığımız zaman da yaptığımız zaman da ben bizden kaynaklanan herhangi bir sıkıntı, sıkıntı için ömür boyu bıçağa garanti veriyoruz. Ama şimdiye kadar hani bir sıkıntı yaşayıp da bıçağı geri getiren kimse de olmadı. Şimdi sade bu meslekte değil, hiçbir el sanatında çırak yetişmiyor. Aslında bir seminere gittiydim, Akçakoca'da anlattıydım çocuklara. Çocuklar çok ilgilendiler. Ee, maalesef şöyle bir Algı var. Hani okusun adam olsun. Sanatkar olunca sanki adam olunmuyormuş gibi. Yani her okuyan masa başında iş bulacakmış gibi. Ya ben de İktisat Fakültesi mezunuyum ama e, yapmıyorum da sevmiyorum da bunu seviyorum, bunu yapıyorum. Şimdi işlemeleri Mehmet kardeşim e, yapıyor. İşlemesine göre değişiyor tabii. E, bir gün süren bıçak da var, bir hafta süren bıçak da var, bir ay sürecek bıçak da var. İşçilik ne, isten, ne isteniyor ona bağlı. Üstünde ne işçilik yapılacaksa. Son dönemlerde geleneksel modellere tabii o diziler yüzünden, o diziler sayesinde ilgi arttı ama ben daha çok bushcraft tarzı dediğimiz bıçaklar yapıyorum. Zaten birkaç bıçak modeli var. Mesela şu böyle taş gibi görünüyor. Ben bunlara taş devri modelleri diyorum zaten. Taş gibi görünüyor. Bunu ilk ben yaptım. Ne bileyim Puko tarzı dediğimiz şu İskandinav tarzı bıçakları yaptık. Ee, birçok model. Bizde bushcraft yani nedir? Çayır çimen, dağ bayır bıçakları. Onlarda da e, mantık nedir? Şu bıçağın üzerinde işlevi olmayan hiçbir ağırlık olmasın. Fiyat üç yüz elli liradan başlıyor. Çıkıyor. Yani on bin liraya da çıkar, yirmi bin liraya da çıkar. İstenen işçiliğine bağlı. Biz bıçağı elmas da, e, pırlanta da işleyebiliriz. Altın da işleyebiliriz. Bakın mesela bu Mehmet kardeşimin yaptığı bıçak. Şuradaki bakırlar tamamen kakma. Ya bunu mesela e, altın da yapabilir. Onda bir sıkıntı yok. Bakır yerine altın kullanır. O zaman fiyat artar. Veya çeliği normal şöyle düz çelik değil de Damaskus olsa, bu işçilik olsa üzerinde on beş yirmi bin liralara çıkar yani. E, tamamen e, bıçakta istenilen işçiliğe göre, e, kullanılacak malzemeye göre e, fiyatlar değişiyor. Ama üç yüz elli liradan başlıyor. Üst limit yok.
Ben on iki yaşında başladım bu işe. on iki yaşından beri bu işi yapıyorum. Bir yani böyle bir üç beş sene ara verdim. Tekrar sağ olsun Alper abinin desteğiyle bir daha başladık. Beraber çalışıyoruz. Ee, nasıl diyeyim yani zor bir iş, ince iş, emek istiyor. Hani çizimin çok güzel olacak, kafan rahat olacak. Efendime söyleyeyim, yani nasıl anlatayım size? Uğraşmak lazım, emek emek. Küçücük tığlarla yapıyoruz bu işi. Hani şöyle bir bıçak bir buçuk ay sürüyor. Gerisinin hesabını siz yapın işte. Şimdi ormanda falan kullanacaklarsa tabii gravüre pek önem vermiyorlar. Çünkü dağda kullanacak bunu. E, genellikle bizim bıçaklarımızı böyle hediye edecek. Mesela işte birisine hediye edecektir. Güzel bir şey olsun istiyor. Ya da bunu çok gravürü seven insanlar Öyle yaptırıyor, alıyor yani.
Vitrin için.
Vitrin için olsun işte. Hani kullanacaksa da ben böyle bir şey kullanacağım diyor. Benim bıçağım dört dörtlük olacak diyor. Gravür yaptırıyor. Koleksiyoncular rağbet ediyor. Onlar biraz daha böyle bu tarz bıçakları tek oldukları için her birinden bir tane var. Birebir kopyasını yapamıyoruz yani. Sanatsal yönünden bakıyorlar işte. Böyle yani. Olmaz el işinde. Hani herkesin bıçağı kendine özel olmuş oluyor. Yani şimdi kiminin motifi aşağıya doğru bakar, kiminin motifi farklı olur, kimi kabartma olur, kimi düz olur, kiminde bakır kakma olur, kimi altın kaplama olur. Hani bir kurtbaşı yapıyoruz, onun sureti bile her biri birbirinden farklı. Şablon mablon yok. Direkt elde çalışıyoruz bunu, elde yapıyoruz yani. Daha çok Osmanlı motiflerini yapmaya çalışıyoruz. Tabii modern motifler de kullanıyoruz. Yani isteğe göre. Şimdi bu zaten gravürlü bıçak isteyen gravürden de anlıyordur. Biliyordur yani motiflerini. İtalyan motifleri farklı, Fransız motifleri farklı. Ama genelde hani en güzel motifler gene bizim Osmanlı motiflerimiz yani. Ama pek rağbet yok. Avrupa bizim motiflerimizi seviyor. Bizimkiler Avrupa motiflerini seviyor. Böyle diyeyim yani.